Hah, sonunda.
Hoş geldiniz Kemal amca.
Hoş bulduk.
Merhaba Kemal amca.
Çocuklar rahatsız olmayın Allah aşkına ya. Ha, gel canım benim.
Oh. Hoş geldin Kemal amca.
Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin.
Damat ne haber?
İyidir, sağ ol. Hoş geldin. Gel.
İyi ki geldiniz Kemal amca. Birazdan ihtiyacımız olabilir size.
Vallahi damat telefonda bahsedince yani of. İncik en çok sevdiğim şey. <laughs> Ama laf aramızda bak şimdi kızım da iyi yapar yani.
Sağ ol babacığım. Da senin kolesterolün yok mu? Kuzu incikteki yağ oranını biliyorsun herhalde. Sen bu akşam brokoli yiyeceksin.
Hatta hepimiz brokoli yiyeceğiz.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Ben hemen arkadaşım Doktor Ali'ye gittim. Sordum. Dedi ki yo rahatlıkla yiyebilirsin dedi.
İşte bu. Doktor kontrolünde kuzu incik. İşte budur ya. Ben artık bu zeroyu falan beklemiyorum. Oturuyorum. Hadi bakalım.
Aa, ne ayıp. Hayır, çok ayıp ama yani. Hem arkadaşını davet ediyorsun hem böyle beklemiyorsun.
Bence de hiç olmaz.
Ay yok canım, niye olmasın ya? Haklı ya. Biz yiyelim. Sonradan gelen kısmetini yer ya.
Baba, sen bir telefonuna baksana.
Ya. Ya damat. Düşündüm de ben vazgeçtim şimdi yemekten ya. Tuna'yı bekleyelim istersen. Hayır yani diyorum ki tencere bir defa açılsın.
Ha, peki öyle olsun.
Eskiden sofraya hep beraber otururduk ya. Ama şimdi böyle adetler kalmadı. Şimdi de böyle kalabalık yemekler oluyor. Herkes tabağını alıyor, çekiliyor. Aa, vallahi ya yemeğin tadı tuzu kaçıyor ya.
Hadi Haluk gel. Gel gel gel. Gel.
Tamam baba, bekleyelim.
Gel gel.
Haluk yavaş.
Tamam, tamam elim ayağım tutmuyor artık.
Tamam da yavaş yani.
Gel bak, bak gel. Bekleyelim biraz. Şöyle hep beraber otururuz. Bak şöyle geniş bir aile oluruz ya.
Bekleyelim babacığım, haklısınız.
Evet. Bekleyelim.
Kemal amca gelmiş, tam sofraya oturuyorlarmış, engellemiş.
Oh, Kemal Bey'e saygılar. Emine'ye söyle de bir fotoğrafını çekip göndersin bana.
İyi.
Kemal amca kenardan oyuna girmiş Şükrü.
Taze kan abi. Deneyimli futbolcu takımı ayakta tutar.
Bu maçı zor oğlum. Penaltılara kalır.
Damat buraya gelirken kırmızı ışıkta durdu. Hani durursun ya. Yanımda da bir araba durdu. Baktım camını açıyor. Dedi ki sen de aç. Açtım. Ah! Doktor arkadaşım. Ama bu başka bir doktor arkadaşım. Zamanında başhekimlik yapmıştı. Bana eğildi dedi ki sakın dedi kırmızı et yeme dedi.
Pardon?
Bana diyorum dedi ki kırmızı et zararlı. Sakın yeme.
Tabii, tabii.
Koskoca başhekim söylemiş işte.
Babacığım sen o başhekim arkadaşına söyle. O da gelsin buraya birlikte yiyelim.
Birlikte?
Tabii.
Bak. <laughs> Ya damat ben diyorum ki şimdi hani gecenin bu vaktinde o eti yiyeceğiz, inciyi yiyeceğiz yani. Hani belki dokunur ya gecenin bu geç saatinde ha. Bir rahatsızlık verebilir ya.
Ana.
Yeme babacığım, yeme sen. Hatta kimse yemesin. Bence brokoli yiyelim. Bak çok güzel brokoli var.
Hem brokolinin faydaları saymakla bitmez.
Vallahi hiç boşuna saymayın. Ben brokoli falan yemem. Ben koçlar gibi kuzu incik yiyeceğim o kadar.
Ya sen de yeme damat ya. Başhekim arkadaşım dedi ki etrafındakilere de söyle dedi. Özellikle damada söyle dedi.
Beni tanıyor mu?
Tabii tanıyor canım. Aa, ben anlattım. Taş fırın erkeği damadım var dedim.
Babacığım bu kırmızı ışık kaç saniye sürdü?
Bu?
Haluk. Bak şimdi. Yani doktor babama yeme demiş. Şimdi sen yersen babamın canı çekecek. Yazık babama, yapma.
Evet. Bu akşam hepimiz Kemal amca için brokoli yiyelim.
Vallahi babacığım hiç merak etme. Ben şimdi mutfağa giderim. Hemen 2 dakikada kuzu incikleri mideye indiririm. Sonra hemen de buraya gelirim. Hatta şimdi hemen gideyim.
Hayır.
Ay sakın kıpırdamayın. Çok güzel, çok güzel bir an. Ben şimdi hemen sizin böyle fotoğrafınızı çekeceğim. Geceyi ölümsüzleştireceğim.
Gel Kemal amca gel.
Geç, geç. Çok güzel çekiyorum. Gülümseyin. Patates değil, patates.
Patates. Emine güzel çek.
Güzel çektim, güzel. Bir şöyle. Çok güzel oldu. Kemal amca bir de sen tek alacağım be. Çekil.
Ha.
Gel, gel, gel.
<laughs>
Çok güzel oldu. Çok güzel çektim.
Ha bir de damat da çek beni ya.
Ha, tamam. Gülümse. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Haluk benle de çektirsene.
Ay ne güzel. Uzun zamandır da böyle çekilmiyordunuz.
Evet, evet.
Çok güzel oldu. Bir de şurada çektim.
Değil mi?
Çok, çok güzel oldu.
Pardon saçım şey.
Değil mi?
Ya ne saçmalıyoruz?
Haluk Bey, Kadriye anne hasta oldu da yazık böyle çok üzüldü buraya gelemedi diye. Dedi ki bol bol fotoğraf çek, gönder, ona göndereceğim.
Ya, yazık şimdi bak hastaymış. Üzmeyelim, yaşlı kız ya.
Tamam.
Al. Damat gel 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 gel. Allah aşkına gel. Bir de şöyle şurada çekiyorum bak buranın manzarası güzel vallahi bak gel gel.
Hadi hadi.
Gel bak bak. Çek bakalım bizi şöyle ha. Damat kayınpeder.
Gönül. Ya Tuna söyle bir şekilde biz buradan çıkmak zorundayız. Yani biz Haluk'u burada daha fazla tutamayız.
Mesaj atmış, geliyor. Geliyor şimdi.
Tamam. Yok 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 bir dakika.
İnşallah iyi bir fikri vardır yani. Yoksa bittik.
Yani bugüne kadar iyi bir fikirle geldiği görülmedi ama dur bakalım bekliyoruz.
Ha. İşte bak ne güzel oldu.
Tamam mı? Bitti mi? Gidebilir miyim?
Ben şimdi
Sen bir bak. Haluk'cum yani gidemezsin, yiyemezsin. Olmaz, bekliyoruz.
Faytonayı bekliyoruz yani tencere bir kere açılacak ya. Değil mi ya?
Evet. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen.
Canım benim.
Haluk Bey mutfağa giderken Emine teyzem durdurmuş fotoğraf çekmiş.
Oh be! Aman Emine de kedi olalı bir fare tuttu. Sen de benim bir resmimi çek Kemal Bey'e gönder.
Bak bu da fotoğraf Kadriye anne.
Saygılar Kemal Bey. Ay sen de benim bir fotoğrafımı çek at.
Aile fotoğrafı çektirmişler Şükrü.
Kemal amca Abubakar gibi objektife bakmamış abi.
Beyler saat kaç oldu? Hadi bakalım.
Tik tak yapma Yakup. Çay yap.
Zero artık şansına küssün. Ben mutfağa giderim, kuzu inciğimi yerim. Size de brokolinizle mutluluklar dilerim.
Aa, kapı çaldı.
Aa, kim geldi acaba?
Kim bilir?
Ay kim acaba? Ben de çok merak ettim.
Ya.
Zero bu ne?
Bugün çok özel bir gün Haluk. Bugün başka bir gün. Bugün o gün Haluk. Acıktığımız zaman bizi hiç yalnız bırakmayan, kah lavaşa sardığımız, kah lahmacun arasına koyduğumuz, mangalın başında zevkle yerlediğimiz o kebabın bugün doğum günü Haluk. İşte o özel günü hep birlikte kutlamaya geldik. Çal davulcu!
Zero Bey eve davul zurnayla gelmiş, halay çekiyorlarmış.
Tüh be! Tüh be! Bir gün gitmedim neler kaçırdım ya. Söyle ona cağlı bağlansın canlı. Ben de katılayım halaya lütfen.
Kesin. Zero bu ne? Ne oluyor?
Kutluyoruz abi. Esasında burada değil. Bu özel günü yerinde kutlamak lazım. Hadi bakalım hep beraber kebapçıya bu özel günü kutlamaya. Hoppa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.